Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tanecik sarı top açacağız. İlk önce istediğim oyuncuların üstüne basın. Üç kere. Bak edebilirim. Bir kere basayım. Mbappe. Ondan sonra Salah. Sonra Griezmann. Alexander Arnold var zaten bende. Cavani hangi takım? Ha, Cavani Chelsea mi? Modric ve Robertson. Arkadaşlar açtım. Bakın gözümü kapatıyorum. Gerçekten gözümü kapatıyorum. Açtım. Ya sarı top geldi. P S G'den gelmiş. Ve bakalım. Takım yönetimi düşürüyor. Ona koyamam. Şimdi bakın. Hemen şimdi onu antrenör yapalım. Antrenör. Evet. Yaptım. Bu Dybala'ya bastım. Bakalım kaç yükselecek. Bir kademe bile atlamadı. Ve bu videomuzun da sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yoruma sorularda yazabilirsiniz ve hepinizi çok seviyorum ve bay bay.